Malatya'mızın ortak paydası olan ve bütün Malatyalıların doğal üyesi saydığımız Malatyaspor'un gerçek sahipleri olan Taraftarlar Derneği'ndeyiz. Ve başarılarının devamını diliyoruz. Az evvel Sayın Başkan'la da konuştuk, o da ifade etti. Malatyaspor'un kötü günlerinde daha çok hassas olmak lazım. Başarılı günlerde herkes Malatyaspor'un yanında olur. Ama şunu ifade etmeliyiz. Bu şehirde doğan, yerli yabancı, bu Malatya'nın toprağının evladı kim varsa Türkiye'de ve dünyadakilerin sayısı 3,5 milyon civarında. Bu kulübün 3,5 milyon üyesi vardır. Herkes bu kulübün sahibidir. Yasal olarak dernekler tüzüğüne göre 300-500 üye yazarsın, onlar yasal görevleri yerine getirmektir. Bu sebeple herkesin bu saatten sonra şu iki maça bakarak gevşemek yerine daha sıkı tutup kulübün yanında olmak, taraftarın yanında olmak, yönetimin yanında olmak, futbolcunun, teknik heyetin yanında olmak bütün Malatyalıların görevidir. Malatyaspor eğer zaafa uğrar, bulunduğu yeri kaybederse geri getirmek 10 yılları alır. Herkes aklını başına toplamalı ve sevdiğini bırakmamalı. Çünkü hepimiz Malatyaspor'u seviyoruz. Herkes sevdiğinin yanında olmalı. Bu yüzden en çok cefayı çeken bu Taraftarlar Derneğimizin üyelerini kar kış demeden soğukta, karda, kulübün yanında, futbolcunun yanında, statta, deplasmanda olan gençlerimizi kutluyorum. Onlar büyük bir görev yerine getiriyorlar.
Sayın Başkanım, bugünkü ziyaretimiz Malatya Söz Gazetesi olarak sizi ziyaret ediyoruz.
Biz de onların yanındayız.
Aynı zamanda Küresel Gazeteciler Konseyi Yönetim Kurulu Başkanı ve yine aynı zamanda Malatyaspor Divan Kurulu üyesi olarak sizi bugün ziyaret ediyoruz. Bu ziyaretimizdeki amaç zor koşullarda geçen Malatyaspor'un bugünlerde de Kemal Hocam'ın da söylediği gibi iyi bir dönem yaşıyoruz. Ama siz hem iyi dönemde hem zor dönemde hem Malatyaspor'un kötü döneminde Malatyaspor'a sahip çıkan, Malatya'ya sahip çıkan, Malatya kimliğine sahip çıkan davranışınız, bunu kabullenmeniz, bu yöndeki çabalarınız takdire şayan bulduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Ben şahsım olarak sizin son dönemdeki Derebeylerin bu atılımını, Malatyaspor ve Malatyalı gençleri kucaklayan davranışınızı takdir edilmesi, kamuoyunda takdir edilmesi gerektiğini de düşünenlerden biriyim. Biz gönül olarak sizin yanınızdayız. Tabii taraftarız, belki üyesi değiliz <laughs> ama derneğin aynı zamanda taraftarıyız Malatyaspor'un. Sizlerle aynı yoldayız diyebilirim. Ben bu çabanız, Malatya ve Malatyaspor için göstermiş olduğunuz çabanızdan dolayı sizlere teşekkür ederiz.
Bundan sonraki süreçte de başarılarınızın devamını
Kemal Deniz hocamıza hoş geldiniz diyeceğim. Divan heyeti kurulu üyesi yönetimi Turan Özkan abime diyeyim. Ona da hoş geldiniz. Turan Özkan hocamın şöyle bir şey var, onu da söyleyeyim. Takımın en sıkıntılı sürecinde divan heyetini bile toplayamadık ama sağ olsun, teşekkür ederim. O da bir memleket milliyetçiliği gösterdi ve takıma sahip çıktı. O zaman abilik etti. Fazla fotoğraflara çıkmasalar da gündeme gelmese de biz kapalı kapılar arkasında memleketine sahip çıktığını biliyoruz. Gerçek bir Malatyalılık sergiledi. Şunu söylemek istiyorum. Biz böyle değerli abilerimizin basında yer almasından dolayı çok büyük gurur duyuyoruz. Çünkü böyle abilerimizin, yani Malatyalı milliyetçiliğiyle köyünden şehrine kadar her şeyini bilen abilerimizin böyle basında görev alması, yer alması bize gurur veriyor. Çünkü basın bizim sesimiz. Onlar da en iyi şekilde, en adil şekilde sesimizi duyuracaklarına inanıyoruz. Kendilerine Malatya Söz Gazetesi olarak ve yönetim olarak Kemal Deniz hocama, dayıma diyeyim ve Turan Özkan abimize teşekkür ederim. Geldiler, hoş gelmişler, şeref vermişlerdir. Başarılarının da devamını diliyorum. İnşallah Malatyaspor'da hep beraber omuz omuza mücadele vereceğiz.
Bütün taraftar orada ya. Yine bize muhalif o zaman Kivrem'di. Muhalifti. Yusuf Mor, amca Yusuf.